Merhabalar arkadaşlar. Cümlenin ögelerini ayırmayı öğrenmiştik sizlerle beraber. Ne yapıyorduk? Önce yüklemi buluyorduk. Daha sonra yükleme ne ve kim sorularını sorarak özneyi buluyorduk. Daha sonrasında yardımcı ögelerimiz, belirtili nesne, zarf tamlayıcısı ve yer tamlayıcısı bularak ögelerimizi ayırıyorduk. Şimdi arkadaşlar cümlemi ögelerini ayırdıktan sonra cümlede ara söz ya da ara cümle denen bir şey var. Nedir bu ara söz ya da ara cümle? Şöyle iki virgül arasında ya da iki kısa çizgi arasında verilen söze biz cümlede ara söz diyoruz. Şimdi bize nasıl geliyor ara söz soruları? Diyor ki ara söz hangi ögenin açıklayıcısıdır diyor. O zaman yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Diyor ki Ankara'ya doğduğu kente gidiyordu. Şimdi öncelikle biz ara sözümüzü belirtiyoruz. Belirleyeceğiz. Burada bakın şurada iki virgül arasında bu benim ara sözüm. Peki bize diyor ki bu cümlede ara söz hangi ögenin açıklayıcısıdır? O zaman ne yapacağız? Ara söz cümlede neyi kastediyorsa o ögenin açıklayıcısıdır arkadaşlar. Gidiyordu yüklem. Kim? O. O nereye gidiyordu? Ankara'ya, doğduğu kente. Yani doğduğu kente derken Ankara'yı kastetmiyor mu? Evet, Ankara'yı kastediyor. O zaman diyoruz ki Ankara'ya yer tamlayıcısıysa, doğduğu kente derken Ankara'yı kastediyorsa ara söz yer tamlayıcısının açıklayıcısı. İkinci cümlede dünyanın en yüksek noktasına Everest'e tırmandılar. Bakın Everest'e iki virgül arasında. Önce ne yapıyorum? Ara sözümü buluyorum arkadaşlar. Daha sonrasında tırmandılar. Yüklem. Kim? Tırmanan kim? Onlar. Nereye tırmandılar? Everest'e. Dünyanın en yüksek noktasına. Yani Everest'te derken cümlede kastettiği şey dünyanın en yüksek noktası değil mi? Nereye soruyorum? Nereye, hangi ögemin sorusuydu? Yer tamlayıcısının. O zaman diyoruz ki ara söz yer tamlayıcısının açıklayıcısıdır. Üçüncü cümlemde babam evimizin direği bizim için çalışıyor. Bakın yine iki virgül arasındaki ara sözümü buldum. Diyor ki çalışıyor yüklem. Çalışan kim? Babam. Babam ne oluyor? Özne olmuyor mu? Peki evimizin direği derken kimi kastediyor? Babamı kastediyor. O zaman ara söz öznenin açıklayıcısıdır şeklinde ifade ederiz. Son cümlemiz annemi, o fedakar insanı hiç unutmayacağım. Burada ara sözüm nedir? Hemen iki virgül arasında ara sözümü buldum. Şimdi ögelerimi ayıracağım. Unutmayacağım yüklem. Kim?
Ben unutmayacağım. Ne diyorduk? Yükleme kim ve ne sorduğumuzda cevap olarak ben, sen, o, biz, siz, onlar cevabı alıyorsak ama cümlede yoksa gizli özne vardı. Peki ben kimi unutmayacağım? Annemi, o fedakar insanı. Kimi, hangi ögenin sorusuydu? Belirtili nesne, değil mi? Belirtili nesne. O zaman diyoruz ki o fedakar insan derken kastettiği kişi annesi. Annesi burada belirtili nesne ise ara söz belirtili nesnenin açıklayıcısıdır. İkincisi arkadaşlar vurgu konusu. Şimdi biz cümleyi ögelerine ayırdıktan sonra diyor ki bu cümlede vurgulanan öge nedir? Vurgulanan ögeyi nasıl buluyoruz arkadaşlar? Bize vurgulanan öge sorulduğu zaman yapmamız gereken ilk şey yüklemine bakmak. Arkadaşlarımla sinemaya gittik. Burada benim yüklemim gittik. Diyor ki eğer yüklem fiilse o zaman bir önceki öge, yüklemden bir önceki öge vurgulanan ögedir. Fiiller neydi? Mekmak, mastar eki alabilen sözcüklerdi değil mi? Bakıyorum gittik yüklem, gitmek. Evet, yüklemim fiildir diyorum. Şimdi o zaman diyoruz ki yüklem fiilse bir önceki öge vurgulanan öge. Gittik yüklem. Kim? Biz. Kiminle gittik? Arkadaşımla. Zarf tamlayıcısı. Nereye gittik? Sinemaya gittik. Yer tamlayıcısı. O zaman burada vurgulanan öge nedir? Vurgulanan öge yer tamlayıcısıdır. Tekrar ediyorum, yüklem fiilse bir önceki öge yüklemden bir önceki öge vurgulanan ögedir arkadaşlar. Ama yüklemim isim. Yani mak mek alamıyor. En sevdiğim çiçek papatyadır. Papatya mak oluyor mu? Olmuyor. Yani yüklemim bir isim. O zaman yüklemim isimse vurgulanan öge yüklemin kendisidir. Bir de şuraya dikkat edin. Tatilde nereye gideceksiniz diyor. Eğer sorumda soru eki bildiren bir sözcük varsa o zaman vurgulanan öge soru bildiren sözcük üzerindedir. Tekrar ediyorum arkadaşlar, vurgulanan öge sorulduğu zaman yapmamız gereken şey öncelikle yüklemi bulmak. Yüklem fiilse yüklemden bir önceki öge vurgulanan ögedir. Yüklem isimse vurgulanan öge yüklemin kendisidir. Cümlemde soru bildiren bir sözcük varsa soru bildiren sözcük vurgulanan öge üzerindedir. Şimdi şuradan ögelerini ayıralım birkaç tane. Bir yaz günü yaylada iki dost karşılaşmışlar. Önce ne yapıyorduk biz? Yüklemimi buluyorduk. Karşılaşmışlar, yüklem. İkincisi öznemi bulacağım. Kim karşılaşmış? Karşılaşan kim?
İki dost. Cevap aldım. O zaman bu benim öznem. Nerede karşılaşmışlar? Yaylada. Bakın yer bildirdi. Yer tamlayıcısı. Ne zaman karşılaşmışlar? Bir yaz günü zarf tamlayıcısı. Bunları yıllar önce yaşamıştık. Yaşamıştık. Yüklem. Kim? Kim yaşamıştık? Biz. Var mı burada? Yok. O zaman diyorum ki benim burada bir tane biz diye bir gizli öznem var. Peki biz neyi yaşamıştık? Bunları. Neyi? Kimi neydi? Belirtili nesneydi. Ne zaman yaşamıştık? Zaman varsa ne demiştik? Zarf tamlayıcısı var. Gecenin bu saatinde iki şişe su içtim. İçtim. Yüklem. Kim? İçen kim? Ben. Bakın burada da bir gizli özne var. Ben ne içtim? İkinci ne? Ben ne içtim? İki şişe su. Belirtisiz nesne. Ne zaman içtim? Gecenin bu saatinde zarf tamlayıcısı. Kiraz ağaçları beyaz çiçek açmıştı. Açmıştı yüklem. Açan kim? Kiraz ağaçları. Açan kim? Açan ne? O da diyor ki kiraz ağaçları. Bakın yükleme sorulan birinci ne ve kim sorusuyla ben neyi buluyordum? Özneyi buluyordum. Eğer tekrar ne ve kim sormam gerekiyorsa neyi bulacaktım? Belirtisiz nesneyi. Açmıştı yüklem. Açan ne? Açan kim? Kiraz ağaçları. Kiraz ağaçları ne açmıştı? Bakın ikinci kez neye soracağım. O zaman ikinci ne neydi? Belirtisiz nesneydi. Şiir ruhun ilacıdır. Ne alacağım? İlacıdır alsam ruhuna soracak bir sorum yok. O zaman nedir? Bu bir tamlamadır. Yani ayırmayacağız. Ruhun ilacıdır. Yüklem. Ruhun ilacı olan ne? Şiir. Özne. Peki mesela bize şu soruda diyor ki bu sorunun vurgulanan ögesi nedir diyor. Ne yapıyorduk? Yüklemime bakıyorduk. Baktım yüklemime, içtim. İçmek oluyor mu? Oluyor. Yüklemim fiil. O zaman yüklemin fiilse bir önceki öge değil miydi vurgulanan öge? O zaman vurgulanan ögem nedir burada? Belirtisiz nesnedir arkadaşlar. Vurgulanan öge ve ara sözü de anlatarak cümlenin ögeleri konusunu bitiriyoruz. Lütfen sorularını ezberleyin ve bol bol soru çözümü yapın.